Merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beraber odamı tanıtıyorum. Yani stüdyoyu, evet stüdyomu tanıtacağım. Hemen başlayalım. İlk başta kapıdan girince şöyle bir delikle karşılaşacaksınız. Bunun hikayesine gerek yok. Ben buna bir kafa attım, kırıldı. Boş verin. Sabahın köründe çekiyorum. Sabahın körü dediğim sabahın biri. Yani bir dediğim öğlen bir. Aynen. Şimdi kapıdan gelelim. Geldiğinizde böyle leş pislik bir yerle karşılaşıyorsunuz. Şimdi ilk başta bu tarafı göstereyim size. Burada benim PlayStation 3 joystick'im var. Bilmiyorsanız bakın, çok güzel bir şey. X kare, üçgen, o filan. Zaten incelemesini yapmıştım. Burada iPad'im var. Açmama gerek yok. Burada Move kollarım var, PlayStation Move. <laughs> Şimdi <laughs> bu ne diye sorarsanız ben manyak değilim. Havayı sıkıp da dans etmiyorum. Bunları kuşları böyle yakıyor. Çünkü bunlar girmiyor. Onların banyosu var. Oraya girmiyor. Biz de bunu yıkıyoruz. Burada şekerler var. Bayramdan topladığım şekerler. Ben bayrama gidince hayvan gibi topluyorum. Böyle avucumu dolduruyorum böyle. Cebim böyle bu kadar oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Evet. Şimdi şu çekmeceyi kapatalım. Şu çekmece. Ha, burada ne var? Burada benim değil. Annemin telefonu. Yeni aldık. Daha geçen gün. Samsung neymiş? Samsung Galaxy A5. İki tane kılıf var. Ben normalde bunu daha çok seviyorum. Daha hoş bir rengi var. Bunu hiç sevmiyorum. Bu koruma daha çok. Bir yere giderken takıyoruz. Burada benim işte Xbox Controller'ın kutusu var. Çok hoşuma gidiyor. Atmıyor. Çok bağırıyorlar. Bunlar çok bağırıyorlar. Burada turuncu koltuklar var. Zaten çoğu videomda görmüşsünüzdür. Ha, burada ne var şimdi? Bu çok hoş bir şey. Burada zeka küpü var. Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan böyle? İşte burada hama boncukları var. Bunlarla böyle bazı şeyleri birleştirerek şeyler yapıyorsun. Ben çok güzel, çok hoş bir şey alabilirsiniz. Bakın içine göstereyim size. Ne yapmışım ben işte. Diamond kılıç yapmışım mesela. Şöyle. İşte elmas yapmışım. Ninja kaplumbağa Mario yapmışım. Bak şu çok hoşuma gidiyor. Böyle güzel güzel piksel şeyler yapabilirsiniz. Ya güzel bir şey yani. Hiç öyle kadın şey değil. Ha bir de şey. Ben bunu Xbox controller yaptım da. Maalesef. <laughs> Ortadan ikiye bölündü. Evet. Şimdi burada oyunlarımı tanıtayım mı? Burada ne? Bu ne? Bu ne? 3 yaşımda bana teyzem almıştı. Ben de bunu küçükken yağmaladım. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Bunu buraya koyuyorum. Böyle hoş bir şey duruyor işte. Tekerleklerini kopardım. Çok hoş duruyor. Burada Blur, Battlefield, Sport Championship, Just Dance, F1, Mirror's Edge, Mach 7 değil Mach, PlayStation All Star Battle Royale. Bu ne lan? Beyond Two Souls. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Far Cry 4, F1 2012, Skate 3.
Sonic Generations altına inmek istemiyorum çünkü çok zor. Blazing Angels, Assassin's Creed 3, Bayonetta, bu ne? Pro PES 2012. Şurada ağaç var. Bu beni çok rahatsız ediyor. Bakın başka neler varmış. Sonic Unleashed, Call of Duty, Ghost, The Last of Us ve The Amazing Spider-Man. Orada bir tane daha vardı. Onu görmedim, terledim. Yemin ediyorum. Ha, benim meşhur telefon. Hiç sevinmeyin bu benim diye. Bu benim hala. Garibanlık. Evet, geldik bu bölüme. Şimdi bu tripod neden burada? Bilirsiniz ki ben şurada daha dünden beri kurulu. Evet, dünden beri kurulu. Burada şey çekmiştim ben. Evet, ayağımda yine leş pislik bir şey var. Ben yine demiştim size. Dün çekmiştim ya. Gerçi bu bana çok küçük geliyor. Böyle sürüyorum çok hayvan gibi. Ya bir susun be, bir susun, bir video çektirmediniz. Neyse. Yeni gelen kuşun adı Zıpır. Bu bir sarı olan aynı bizim. Neden böyle pislik isimler buluyoruz hiç bilmiyorum. Burada modem. Şimdi ben buraya koymuştum bunu. Çok rahat video çektim. Böyle çok güzel. Aslında video kaydetmiş. Sonuna kadar kaydetmiş. Hiç günahını almayayım kameranın. Kamera çok güzel. De bu angut bilgisayar yükleme yerinde FPS'yi dondurmuş. Yani orada görüntü kalıyor böyle. O yüzden de uyuşmuyorlar. Mesela araba orada direksiyon döndürüyor. Ben hala orada duruyorum. Öyle garip şeyler olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Aa, ben bu bilgisayarı da açmamışım. Açmayayım. Hiç uğraşamam. Burada benim Xbox controller'ım var. Aa, Infamous'ın kutusunu buldum lan. Dünden beri arıyorum. İşte burada karmaşılar. Bu Xbox 360 için. Bu benim kulaklığım. Kulaklığın mikrofonu burada. Fazla kullanmıyorum. Benim o şahane mikrofonum 30 kere düştü, kırılmadı. O yüzden şahane. Ne yapıyorsunuz? Muhammed mi ediyorsunuz? Muhabbet mi ediyorsunuz? <laughs> Kuş bakmak çok zor. Evet, burada sepet var. Burada atlet var. Yine her zaman. Her yerde. Ha, şurada şey var. Örümcek adam düşmüş. Bu benim şey çok eskiden 1-2 sene önce almıştım. Güzel dursun diye. Ama kırıldı. Ya kırılmadı da takmak zor geliyor. Burada ışıldak var elektrikler kesilirse diye. Burada kutu var ama neden ters? Burada kutu var ama neden ters? Burada tavla var. Tavla oynamayı çok severim. Eğlencelidir. Burada başka. Oh, yoruldum be. Ha, bu şey, bu ne lan derseniz, bu benim yine teyzem bana çok eskiden almıştı. İçinde 1 dolar var. Panorama parası var. Ya bunu ben almadım. Bu İş Bankası şeyi çok ağır değil. Şimdi burada neler var? İş Bankası'nda ne var içinde? İçinde pişti var.
Bunun içini açmak istemiyorum. Söyleyeyim. İçinde Sonic çizimlerim var. Zaten gözüküyordur. İlk Sonic çizimlerim. Şimdi şunu açabilirim aslında. Bunda sıkıntı olmaz. Bu da ben bir ara böyle... Allah düşüyordum. Dur açıyorum. Ben bir ara böyle futbol koleksiyonu yapıyordum. Bak bunlar hepsi futbol kartı. Bunlar hepsi futbol jetonları. Sahte dolarlar. İşte jetonlar. Sığdıramadıklarım. Arada oynuyorum işte. Salak gibi. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle. Bunu böyle. Böyle çok hoş. Burada hoparlörlerin sesi var. Hoparlörleri burada daha çok televizyona bağlıyoruz. Bilgisayara bağlamıyoruz. Çünkü ben kulaklığı kullanıyorum. Bu da çok hoş bir şey. 10 liraya aldık. Çok çakma bir şey ama çok hoş. Baksanıza şuna. Başta çok hızlı gidiyor, sonra yavaşlıyor. Güzel. Burada yine PlayStation All Star'ın ve Beyond Two Souls'un CD'leri var. Samsung Gamepad. Aa, ben bunu çok seviyordum ya. Böyle sallıyordum. Kar küresi de kırıldı. Bu da kırıktı da tamir ettim. Japon yapıştırıcısı ve tüm parmaklarım Japon yapıştırıcısı oldu. Şimdi size bir kişiyle tanıştıracağım. 1 liraya çok ucuz biri. Ben buna Kamil diyorum. Evet, Kamil diyorum. Gerçekten Kamil diyorum. Çünkü böyle bir şey bu. Wahoo! Vay! Bunu neden aldım? Neden aldım? Aslında şöyle oldu. O hikayesini anlatayım. Bunun iki gözü vardı. <laughs> Birinci gözü Çanakkale Savaşı'nda kaybetti. Elimden düştü. İkinci tek gözü kaldı. Onu da ben evde şuradaki gördüğünüz tahtaya düşürdüm. O gözü piu uçtu. Bir daha da bulamadım. Ben de Japon yapıştırıcısıyla yeni gözler taktım. Şuraları bilmiyorum, görebiliyor musunuz mu? Yeni şeyler, yani yeni Japon yapıştırıcısı. Bunun saçı çok iğrençti. Ben kestim. Ama çok hoş bir şey. Bakar mısınız şimdi? Şöyle patates yapabiliyorsunuz bunu. Patates olmaz bunda. Salatalık olur. Evet, aynen öyle. Mesela buna çok şekil bir şey vereceğim. Bu kumanda. Güzel kumandamız. Tamam. Evet, başka anlatmadığım ne kaldı? Her şeyi anlattım. Şu şarj az önce videonun ortasında lak diye gitti. Bu benim orgum. Orkum. Orgum. Orkum işte. The Last of Us'ın müziği çalamıyorum. İşte bunlar benim piyano şeylerim, alıştırmalar filan, küçük melodiler filan. Daha başlardayım zaten. 2 hafta gittim. Telefon.
Evet, evde nereye gitseniz telefon görürsünüz. Bak telefonun jelatini. Bu kuşlar bizi rahat bırakmayacağız. Bırakmayacak. Evet. Diyecek başka bir şey yok. Bu zaten oha 10 dakikalık şey. Ben bunu 1 saat 2 saate yüklerim şimdi hemen. Şimdi bugün günlerden ne? 25 Temmuz, aynen 25 Temmuz'da bugün yayında olacak. Hiç editlemeyeceğim. Hiç uğraşamam. Şu Cam Studio'yu bilen var mı full yapmayı? Cam Studio'yu full yapamıyorum. Her girdiğimde böyle kod istiyor. Ben de her gün de interneti kesiyorum, kodla giriyorum, sonra her girişinde. Çok iğrenç şeyler oluyor. Lütfen yardım edin. Hadi görüşürüz.